Tüküreyim böyle kader ulan. Nefessizlikten öleceğim.
Galiba. Galiba artık bende derman kalmadı.
Şimdi kim bilir ne haldedirler. Perişan olmuşlar. Ya bir daha göremezsem onları.
Ben karımı, oğlumu çok özledim.
Ben de kardeşim.
Al işte.
Keşke, keşke, keşke oğluma bir, bir çift söz edebilseydim.
Al işte. Al işte. Her şey. Her şey tükenirken bu da bitiyor.
Sen en son gelirken suların hepsini almadın mı Mustafa?
Abi az bir şey vardı. Onu da yeni gelen Hasan bana lazım dedi.
Ne yani? Bundan başka suyumuz yok mu?
Yok abi.
Abi ziyan olmasın dedim su. Az kalanını abdest alayım dedim.
Ondan başka suyumuz yok. Teyemmüm abdesti al Hasan.
Abi ziyan olmasın su alacağım ben abdest, bırak.
Bela mısın lan? Ver şu suyu.
Bıraksana abi. Ya benimle ne uğraşıyorsun sen? Bırak suyu.
Ver lan suyu. Yürü git lan.
Oturun şuraya.
Yok. Ne kadar uğraşsak, ne kadar çabalasak boş artık. Beklemekten başka çaremiz kalmadı.
Gözüm.